Tost var yiyeceksen.
Afiyet olsun.
Ne?
Yok bir şey. Çıkıyorum ben, sonra görüşürüz.
Alo, Tolga Bey. Bir emriniz mi vardı?
Ya Suat, kafama bir şey takıldı da benim.
Buyurun.
Sen bu videoyu bana neden geçen sene göndermedin?
Nasıl yani?
Yani şöyle, geçen sene gönderseydin paranı geçen sene alırdın. Neden göndermedin?
Geçen sene paraya ihtiyacım olmamış demek ki Tolga Bey.
Sen kafan buluyorsun benimle. 10.000 dolar verdim bu videoya ben. Senin gibi bir adam bunu asla bekletmez. Neden beklettin?
Satmışımdır belki.
Kime?
Ya Tolga Bey. Video işinize yarıyor işte. Kurcalamayın gerisini.
Babama mı?
Size söylemem istemedi.
Suat bir tane sıksana ya. Biliyordun baba. En başından beri biliyordun. Oylumun beni korumak için o aşağılık herifle evlendiğini biliyordun. Ama bana söylemedin. Benden gizledin. Bana demedin. Oylum o aşağılık herifin eline düşmüş. Kızı seninle tehdit ediyor. Git sevdiğini kurtar, bir şey yap demedin. Sus. Beni kandırdın. Beni aptal yerine koydun! Kes!
Asla izin vermezdim biliyor musun? Bana söyleseydin, haberim olsaydı asla o kızın hayatını mahvetmesine izin vermezdim. Kendi hayatımı da mahvetmezdim seninle evlenerek. Senin yüzünden baba. Senin yüzünden!
Bağırma.
Senin yüzünden baba. Korktun mu? Ha? Koskoca Oltan Kaşifoğlu Diclelilerden mi korktu yoksa? Ne diye korktun? Oğluma zarar verirler diye mi? Hı? Ne düşündün baba? Ama şimdi durduk yere Diclelilerle kötü olmayayım. Onun yerine bizim oğlan salak malak Selin'le evlensin mi dedin? Ha? Mutsuz olacak ama ne yapalım artık mı dedin? Ne dedin? Cevap versene!
Bağırma!
Ne işi var Selin'in burada? Niye gelmiş sana?
Sence niye? Hı? Hamileymiş. Ucuz numaralar yapmakla suçlamışsın kızı.
Ya yalan, yalan. Yalan söylüyor, ayrılmayalım diye yapıyor. Kesin Serra veriyor bu fikirleri de ona.
Tolga saçmalama.
Baba, eminim diyorum biz korunuyoruz. Yalan, imkan yok.
Koruyorsunuz.
Korunuyoruz.
Ha. Al. Kendin bak. Ha? Pozitif mi, negatif mi? Bak!
Ya baba bu işler çok kolay ya. Böyle mi kandırdı seni? <laughs> Çok kolay bu işler.
Tolga sen iyi misin? Ha oğlum? Çünkü son zamanlarda senin için korkmaya başladım ben. Niye böyle bir yalan söylesin? Ha? 2 gün sonra ortaya çıkacak bir yalan için niye bu kadar emek sarf etsin? Selin hamile lan, hamile!
İçmedim.
Ne?
Her gün o hapları gözünün içine bakarak aldım ama yutmadım.
Selin.
Yapamadım.
Hoşça kal baba.
Güle güle kızım.
Kandırmış beni. Kandırmış.
Selin'in gönlünü alacaksın. Aldırmayı aklınızın ucundan bile geçirmeyin. 4 aylık olmuş.
Mutsuz olduğumuz yetmiyor. Mutsuzluğumuza bir de bu eklensin. Değil mi baba?
Çocuk mutluluktur Tolga. Sen benim için her zaman mutluluk oldun. Annenle aramız çok iyi miydi sanıyorsun sen? Annenin sana hamile olduğunu öğrendiğinde biz ayrılmak üzereydik Tolga. Aldırabilirdik seni. Hatta annen aldıralım dedi. Ben istemedim. Hayır dedim. Çünkü varlığını şuramda bir yerimde hissettim. İyi ki istemişim. İyi ki hayır demişim. Bunca servetimi de, şu kuru canımı da senin için gözümü kırpmadan feda ederim. Yapma Tolga. Eski defterleri kapat artık. Oylumu unut. Kendi hayatına bak.
Seni bu şekilde kandırmayı istememiştim. Ama mecbur kaldım. Anne olmak istiyorum çünkü. Anne olmayı bu hayatta her şeyden daha çok istiyorum. Senin çocuğunun annesi olmayı. Ama sen hep geçiştirdin. Daha genciz dedin, zamanımız var dedin. Sana hamile olduğumu söylediğimde sevinçten havalara uçmanı beklemiyordum. Beni sevmediğini biliyorum zaten. Ne yaparsam yapayım sevmeyeceksin.
Selin, benim derdim asla senin incinmen, senin mutsuz olman değil.
Tolga ne olur. Benim salak olduğumu düşünüyorsun ya. Ben salak değilim.
Değilsin, tabii ki değilsin. Biliyorum, özür dilerim öyle söylediğim için. Sinirden o an ben... Ama beni de anla lütfen, ben kandırıldım Selin.
Hani bir kere bana gurursuzsun demiştin ya. Haklısın. Keşke sana bu kadar aşık olmasaydım. Keşke karşında bu kadar çaresiz olmasaydım. Ama korkmana gerek yok. Babalık yapmanı beklemiyorum. Çocuğuma kendim de bakarım. Ama sadece bir kere dokun. Bir kere hisset onu. Sonra istersen yine kabul etme.